Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel hayranları ise ünlü oyuncunun uzun süredir uzak kaldığı setlere geri dönmesi için arzu ediyor. Geçen yıl Kanlı Yayın isimli dijital bir proje ile anlaşan Bergüzar Korel, kızı Leyla'yı hamile olduğu dönemde doktorların tavsiyesini dinleyerek projeye devam etmek istememişti. Birçok hayranları yeniden setlere dönmesini bekliyor ama Bergüzar Korel'in yeni sürprizi bir dizi çalışması değil. Ünlü oyuncu ekranlara bu sefer reklamlarla dönüş yaptı. Sosyal medyada bir sürprizi olduğunu duyuran oyuncu, takipçilerin bir hayli meraklandırdı. Reklam çekimlerine katılan ve paylaşım yapan oyuncu, Hepsiburada nokta com internet satış sitesinin yüzü oldu. Hayranları ünlü oyuncunun dizilere ne zaman döneceğini sorarken Halit Ergenç ise kendisine gelen projelerini okuduğunu geçtiğimiz ay yaptığı açıklama ile ifade etmişti. Ancak ünlü oyuncu Disney Plus ile anlaştığını ve Fatih Aksoy'un yapımcısı olduğu No Man isimli bir dizi için sete çıkacağının bilgisini vermişti.